Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Şimdi şu telefondan ekrana bakıyoruz. Öncelikle bu ekranlara bir de güneş ışığı altında bakalım. Ondan sonra burada devam edelim.
Evet, Samsung M51 ile başlıyoruz güneş altındaki görünürlük olayına. Şöyle açalım. Şöyle güneşi göstermeye çalışayım. Şu an güneş ekrana vuruyor. Zaten gölgeyi görüyorsunuz arka tarafta. Görünürlük nasıl? Görünürlük gayet iyi. Tabi yaz güneşi olsaydı daha bir farklı görüntü ortaya çıkabilirdi. Işık şiddetimiz nedir? Hemen ona bir bakalım. Şuradan. Işık şiddetimiz full. Hatta şöyle güneş modunu da açalım. Güneş modundan kastımız otomatik ekran. Evet, şurada. Bunu da açar isek durum daha bir net olur. Bakın bir daha güneşi gösteriyorum. Direkt olarak ekrana vuruyor. Ve görünürlük bu şekilde. Şuradan hemen duvar kağıtlarımızı açalım. Siyah bir duvar kağıdından başlayıp şöyle bir bakalım. Hatta şöyle tutayım. Yansıma olsun yani. Şöyle yansıma olsun. Yani gayet iyi. Herhangi bir problem yok. Gölgeye geçersek gölgede zaten daha da güzel. Şöyle güneşe geçersek de görünürlük budur. O halde Reno 4 ile devam edelim. Geldik Reno 4'e. Oppo Reno 4'teyiz. Hemen şuradan tuş kilidinden kurtulalım ve şöyle ekrana bakalım. Bir daha güneşi gösteriyorum. Ve yansıma bu şekilde. Yani her şey net. Beyazını görüyor musunuz ne kadar beyaz? Realme 7 Pro da şimdi böyle gelecek birazdan. Işık şiddetimize bakalım. Şu an görüyorsunuz ışık şiddetimiz full. Ve şunu otomatik yapıyorum. Hani biliyorsunuz güneşte bazen daha parlak olabiliyorlar. Ve şöyle bir daha bakıyoruz. Gayet iyi. Şöyle siyah bir duvar kağıdı diyelim. Buradan başlayalım bakmaya. Şu zaten yansımıyor ama şöyle yaparsak yansımış oluyor. Ve devam ediyoruz. Zaten mesela şöyle gölgeye geçersek bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama şöyle yansımada biraz daha az gözüküyor fakat gördüğünüz gibi her şey net bir şekilde gözüküyor.
Büyütüyor mu? Büyütmüyor. Tam ekranmış zaten. Evet, o halde Realme 7 Pro ile devam edelim. Geldik Realme 7 Pro'ya. Şöyle göstereyim. <laughs> Realme 7 Pro. Hemen tuş kilidinden kurtulalım. Ve şöyle ana ekranda bir bakalım. Aynen diğer cihazlar gibi beyazı görüyorsunuz. Oppo Reno 4'e zaten çok benziyor. Hemen ışık şiddetimizi göstereyim. Her şeyimiz full açık ve şunu otomatik yapıyorum gene. Daha yüksek olabilir. Ve şöyle bir daha bakıyorum. Zaten şöyle gölgeye geçince her şey daha güzel. Şöyle bakın, yansıma oluyor. Zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Bütün telefonlarda bu durum böyleydi. Hemen gene bir duvar kağıdı açalım. Şu siyah duvar kağıdından başlayıp bu tarafa doğru gidelim. Zaten güneşi görüyorsunuz. Direkt ekrana vuruyor. Hafiften de şöyle açılı tutuyorum. Hani şöyle yaparsak zaten çok bir şey gözükmeyecek. Bütün telefonlarda bu durum böyleydi. O yüzden şöyle tutuyorum güneşe karşı. Yani güneş direkt ekrana vuruyor. Ben de belli bir açıdan bakmış oluyorum. Mesela şöyle bakarsak daha net. Böyle bakarsak netlik daha azalıyor. Ama görünürlükte herhangi bir problem yok. Evet. Geldik Mi 10. Geldik Mi Note 10 Lite'a. Efsaneler ölmez dediğimiz bir telefon <laughs> Mi Note 10 Lite gene bir ekran testiyle <laughs> bir videoya eşlik etmiş oluyor. Hemen tuş kilidinden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi güneş gene diğer telefonlarda olduğu gibi direkt vuruyor. Ve şöyle bir bakalım. Her şey net bir şekilde gözüküyor. Zaten bir problem yok. Beyazı da gayet güzel. Şuradan hemen, pardon olmadı, ben şuradan bir ışık şiddetini göstereyim. Hem otomatikte hem ışık şiddetimiz full. Dolayısıyla olabilecek en yüksek parlaklığa sahip şu an. Hemen şuradan olmadı. Evet, duvar kağıtlarımıza gelelim. Ve şu siyah duvar kağıdından başlayarak şöyle hareket edelim. Tabii şöyle böyle daha güzel gözüküyor tabii gölgede. Ama böyle güneşe geçince görünürlük biraz daha azalıyor. Normal olarak. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Videonun başında da dediğim gibi hani yaz güneşi olsaydı görünürlük eminim daha az olurdu. Ama şu an baktığımız 4 telefonda da şu güneş altında şöyle vuruyor. Zaten gölgeyi görüyorsunuz ne kadar güneşin etkili olduğu. Bu kadar etkili bir güneş yakalayabildik. Malum kışa girdik sayılır. Havalar soğuk. Güneşi görünce hemen bir video çekelim dedik. Mesela bakın. Görünürlük tabi siyah ekranda daha zor. Yani siyah ekran derken fon siyah ama böyle gölgeye geçince her şey normal. Tabi gölgede de bakacağız bu ekranların dördüne de nasıl gözüküyorlar.
Ama böyle parlak, yani parlak ekranlarda zaten sıkıntı yok. Evet dostlar, güneş altındaki durum buydu. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın Mi Note 10 Lite'ın bir ekran koruyucusu var. Şu an bu koruyucu temperli bir koruyucu değil. Yumuşak bir koruyucu, yani şu köşelere doğru yuvarlanabilen bir koruyucu. Ve görüyorsunuz şuradan iyi yapıştırılmadığı için kalkmış. Kapatayım. Kalktığı için bakın alttan pislikleri toplamaya başlamış. Benim yaptığım o sıvı yapıştırıcı temperli buna nazaran daha iyi. Bir de gölgede bakmaya devam edelim şunların ekranlarına. Evet, son anda 5. telefon Reno 4 Lite'da kattık. Aslında katmayacaktım. Reno 4 ile gerçekten ekranları aynı ama yine de göstereyim. Madem elimizde var. Neden göstermeyelim dedik ve 5. telefonumuz olarak Reno 4 Lite'ı da kattık. Görüyorsunuz. Yine güneşi göstermeye çalışayım. Şu an güneş vuruyor. Biraz daha net vuruyor aslında. Ve görünürlük bu. Tabii gölgeye geçersek görünürlük bayağı bir artıyor. Ama şöyle biraz daha azalıyor görünürlük. Ama gene de her şey net bir şekilde gözüküyor. Hemen duvar kağıtlarımıza gelelim. Şuradan gene siyah fonda bir duvar kağıdını açalım ve şöyle hareketlere başlayalım. Tabii böyle bakmıyoruz. Şöyle de bakmıyoruz. Şu şekilde bakıyoruz. Yani aynen diğer cihazlar gibi. Ya şu ana kadar baktıklarımızın hepsi AMOLED ekranlı. Ve gerçekten şu ana kadar baktıklarımızın hepsi ve şöyle siyah fonda bir açıyoruz ve buradan devam ediyoruz. Yani görünürlük olarak hepsi iyi. Tabii şöyle yapmıyoruz. Şöyle daha güzel gözüküyor. Şöyle daha kötü gözüküyor. Şu şekilde yapıyoruz. Görünürlük şu ana kadar telefonların hepsinde iyiydi. Gerçekten güzel. Tabii yaz güneşi olsaydı farklı şeyler olabilirdi. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Tabii şeye de bakmadık. Şurada hemen ekran şiddetini göstereyim. Full açık ve otomatikte. Şimdi düşük ışıktaki ekran kalitesine bir bakalım.
Evet dostlar, gün ışığında baktık ki bütün telefonlarımızda zaten her şey net bir şekilde gözüküyor. Yani aralarında çok büyük farklar yok. Zaten ekran olarak aralarında hiç IPS ekran kullanan yok. Dolayısıyla renkler inanılmaz birbirine yakın. Senin tercihin ne olur derseniz, ben şimdi burada canlı gözlerle gördüğüm için benim tercihim Realme 7 Pro olur. Bu gözler Realme 7 Pro'ya hasta oldu. Gerçekten beyazı çok güzel. Evet, Oppo Reno 4'ler de Realme 7 Pro kadar başarılı ama böyle bir tık, bir tık ama böyle çok hafif bir tık, yarım tık kadar Realme 7 Pro daha bir beyaz veriyor. Mi Note 10 Lite beyazı onun yanında beyaz kalmadı. Kirli bir beyaz. Gerçekten bakın.
Yani şuradaki saat beyaz ama ekrandaki duvar kağıdının beyazı o kadar beyaz değil. Çok enteresan. Halbuki aynı duvar kağıtlarımız vardı. M51'e bakarsak M51'in beyazı, yani bakayım kamerada nasıl gözüküyor. Kamerada da iyi kötü aslında belli sayılır. Biraz daha sarımsı kalıyor ama Note 10 Lite'ın beyazından daha güzel. Çok enteresan. Ben hemen şuradan tabi Samsung'u şöyle yapabiliriz. Bakın bunu yazanlar var. Neden çok sarımsı diyorsun? Hani beyaz dengesini ayarlarsan beyaz olur. Arkadaş beyaz dengesini ayarlarsan beyaz olur. Ama renklerde canlılık gider. Yani bunu anlamak neden bu kadar zor ben anlayamıyorum. Yani sanki biz bir şeyleri yalan yanlış anlatıyoruz insanlara. Bir şeyleri böyle kötülemek için elimizden geleni yapıyoruz gibi. Böyle sürekli olarak sen şunu şöyle yaptın, sen bunu böyle yaptın, bunu böyle yaparsan bu kadar basit gibi yorumlar geliyor. Arkadaş al işte beyaz yaptım, beyazı da bu kadar beyaz olabiliyor. Ne alakası var Realme 7 Pro ile? Hiçbir alakası yok. Uzak yakın alakası yok. Buradan ayarlamaya çalışırsanız zaten çok fazla başarılı olamazsınız. O olaylara çok hakim olmanız lazım. Buradaysa mesela otomatik dedik. Otomatik güzel değil. Doygunda kalsın. Standart dersek aman Allah'ım. Doygun güzel. Doygunda burayla alakalı bir şey yapamıyoruz. Ama standart dersek açıldı mı? Gene açılmadı. Otomatik dedik. Otomatikte bakın açıldı. Şöyle soğuk dersek biraz daha beyazımsı oluyor ama renkler de gerçekten soğuklaşıyor. Sıcak dersek sapsarı oluyor, renkler güzel oluyor. Onun için biz bunu doygunda bırakıyoruz. Burayı da canlıda bırakıyoruz. Ha isteğe göre şunda bırakılabilir ama duvar kağıtlarında gerçekten renkler kötü oluyor. Mecbur bunu böyle bırakacağız. Başka şansımız yok. Tabi böyle yaptığımız zaman bu arada gerçekten <laughs> Reno 4 Lite'da şeyi bulamadım ya. Şu an bulamıyorum. Ekran rengi modunu. Ekran görüntüleme, görüntü boyutu, yazı. Yani şurada olması gerekirken resmen bulamıyorum. Gerçekten bulamadım. Göremiyorum yani. Yani şu ayar bakın. Ekran renk sıcaklığı birebir aynı. Hemen altında ekran rengi modu olması lazım. Ondan sonra şu video ayarı olması gerekiyor. Fakat burada yok. Neyse, olsa da olmasa da zaten birebir aynı ekranlar. Aralarında fark yok yani renk sıcaklığı olarak. Ben şurada bir daha göstereyim. Yani olay bu. Olabilecek en güzel beyazlar, en güzel renkliler şu an bu modlardalar. Bu modda olduğu için ana ekrana geri geliyorum bütün telefonlarda. Gelebilirsek tabi tahtadan dolayı şu işi yapamıyoruz. Ve evet, ana ekrana baktığımız zaman açık ara Realme 7 Pro'yu ben daha beyaz buluyorum. Daha beyaz. Tabi renkliler olarak baktığımız zaman daha kırmızı mı mesela? Şu kuşlarımız kırmızı değil mesela Realme 7 Pro'da. Reno 4 daha kırmızı. Keza Note 10 Lite en kırmızı. Pardon, en kırmızı M51. Şu an M51 en canlı rengi veriyor ama beyaz olarak da ne yazık ki Realme 7 Pro en beyazı verirken renklerde ne yazık ki diyeyim, ne yazık ki bu kadar canlı olmuyor. Fakat genel olarak baktığımız zaman kesinlikle Realme 7 Pro'nun ekranı acayip hoşuma gitti. Peki beyaz demişken hadi gelin tuş takımına bakalım. Tabi gün ışığında çok belli olmuyor bunlar ama böyle yan yana olunca her şey belli. Kamerada durum nedir? Kamerada baktığımız zaman sanki Note 10 Lite bayağı güzel gibi duruyor değil mi? Diğerlerinin beyazı sanki biraz böyle suni bir beyaz gibi. Note 10 Lite'in beyazı ise daha güzel, yumuşak bir beyaz gibi. Biraz sarımsıya da kaçtığı için belki. Evet, böyle bakıldığı zaman da bir bütünlük içinde olduğu için mesela burada renkler değişmiş tuş takımında, o bütünlük olmadığı için olsa gerek Note 10 Lite daha güzelmiş gibi duruyor. Halbuki gene benim tavsiyem, benim favorim daha doğrusu, tavsiyem demeyeyim. Benim favorim gene Realme 7 Pro olacak burada. Şuradan şimdi gelelim asıl duvar kağıtlarımıza. Böyle baktığımız zaman gerçekten en sıcak renkler M51 ve Note 10 Lite'da var. En çok hoşuma giden mavi. Şimdi sadece maviye de bakmamak lazım. Alttaki koltuk rengiyle olan bir bütünlük var. Note 10 Lite çok hoşuma gitti. Öyle söyleyeyim. Note 10 Lite'la Reno 4. Evet. Note 10 Lite ve Reno 4'ün mavisi ve sarısı ikisinin bir bütünlüğü çok hoşuma gitti. Ama birinci sırada Note 10 Lite. Burada da fark çıkabilir dedikten sonra yok ya, çok da fark yok diyorsunuz. Kameraya bakayım. Kameradaki durum nedir? Kamerada da neredeyse hiç fark yok ya. Gerçekten her telefonda siyah tam siyah. IPS ekran olmayınca durum böyle oluyor. Yani şöyle yeşil tonları hiç üstünde durmamak lazım. Farkı anlayabilene gerçekten ödül vermek lazım. Çünkü yeşilli tonlarda fark inanılmaz zor anlaşılıyor. Aa, geldik bu resme işte. Bu resimdeki farkı anlamak zor. Böyle tek tek objelere bakmanız gerekiyor. Tek tek objelere baktığınız zaman bile şu an bu telefonlardaki Yani hiç önemli değil diyorsunuz. Şu fotoğrafı gösterseniz herhangi birinde telefon şu saatten sonra ne desek çok da bir şey ifade etmeyecek. Bakın siyah tona geldik. Siyah tonda şunu göstermek istiyorum. Ekranımız siyah. Şu an bir IPS ekran olsaydı burada şu hareketi yaptığımız zaman IPS ekran baya baya beyazlar açılırdı. Şu an görüyorsunuz. Hiçbir telefonda öyle bir şey söz konusu değil. Ve geldik en meşhur fotoğrafımıza. Beyazın ve siyahın bir arada olduğu ve kırmızının direkt olarak göze patladığı bir fotoğraf ve gerçekten güzel fotoğraf. Bunu her gören o harikaymış diyor. Realme 7 Pro beyazıyla güzel. Tabi siyahıyla da güzel zaten. Siyah zaten güzel bütün telefonlarda. Dolayısıyla bu telefon ekran olarak bakacağım zaman ekrana bakarak hangi telefonu almam gerekir dersek ben Realme 7 Pro'yu alacağım derim gene. Gene aynı şeyi söylüyorum. Daha önceden de söylemiş olabilirim. Ha bir de bu var. Bakayım kamerada bu nasıl gözüküyor. Gerçekten M51 kamerada çok farklı gözüküyor. Diğer 4 cihaz kafa kafaya gözüküyorlar. Realme 7 Pro da sanki biraz daha böyle beyazımsı gözüküyor. Reno 4 çok daha sarımsı gözüküyor. Kamerada öyle gözüküyor. Fakat çıplak göze baktığım zaman 5 telefonda aynı gözüküyor.
Şöyle geçiyorum. Gerçekten çok fazla konuştum. Artık videoyu sonlandıracağım çünkü olay bayağı belli oldu. Tabii ta en başlarda M51 kutusunu açarken <laughs> beyazı sarısı demiştim. O zaman da biz saçma sanki biz burada telefonları kötülemek için bilerek bir şeyler yapıyoruz gibi. Yani böyle gömmeye çalışıyoruz gibi. Ama şu an 5 telefonun ekranına bakıyoruz. Beyaz olarak en sarısı olan M51. Note 10 Lite da sarı kaldı tabii. Realme ve Oppo'nun yanında. Onu bariz bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, devam edeceğim daha fazla. Şuradan yeniden beyaz ekrana geri geleceğim. Şuradan. Şu tahtaların şu işlemleri gerçekten zor oluyor. Beyaz
Evet dostlar, durum bu. Nihayet böyle 5 telefon ekranına bakabildik. Özellikle M51'i de bunların arasına koyduk ki gerçekten aralarındaki en sarımsı ekranın M51 olduğunu bir daha göstermek istedim. Çünkü ta o en baştaki video, kutu açılışındaki videomuzda beni çok taşlayanlar oldu. Sen çok abartıyorsun, o kadar da sarı değil diyenler oldu. Arkadaş sarıysa sarıdır, beyazsa beyazdır. Yani bizim burada hiçbir telefona bir düşmanlığımız yok. Her telefonu çok seviyoruz. Her telefonun kendine göre güzel özellikleri var. Her telefonun iyi yanlarını, beğenmediğimiz yanlarını söylüyoruz. Biz beğenmiyoruz. Siz beğenebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ne görüyorsak onu söylüyoruz. Ve gördüğümüz şu an bu. Realme 7 Pro ekran olarak gerçekten baya baya iyi durumda. Evet dostlar, çok uzun bir video oldu. Çok konuştuk. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece oyunda 4 tane
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani merak etme bakmayın zaten.
Kafanda bir hendek yapacağım.